Evet arkadaşlar, e, yine ben dokuzuncu sınıfın derslerinin hepsini ben anlatacağım demiştim. Bir önceki dersimizde kimyada mesleki hesaplamaları anlatmıştık. Bu dersimizde temel kimya dersini anlatmaya başlayacağız. Temel kimya dersinde ilk başta bazı e, özellikleri göreceksiniz. E, bunları zaten aslında sekizinci sınıfta da görmüştünüz normalde, basit bir düzeyde. Burada biraz daha ayrıntılı, daha böyle e, geniş çaplı olarak görmeye başlayacaksınız. Şimdi biz en başta neyi göreceğiz temel kimya dersinde arkadaşlar? E, maddenin, saf maddelerin yapılarını göreceğiz. Ondan sonra e, atomun yapısını, periyodun yapısını, karışımlar dediğimiz madde e, türlerinin hepsini ne yapacağız? Ayrıntılı bir şekilde bunların hesaplamalarını, hangi oranlarda oluştuğunu, nasıl oluştuğunu, laboratuvar güvenlik kurallarını, laboratuvarlarda e, kullanılması gereken malzemeler, uyarı, güvenlik uyarı işaretlerini, dikkat etmemiz gereken uyarıları ve e, laboratuvarda kullandığımız cam malzemeler ve bunların özelliklerinin hepsini göreceğiz. Öncelikle saf maddelerle başlamak istedim ben. Şimdi arkadaşlar biz saf madde dediğimiz e, içinde hiçbir katkı maddesi olmayan gibi düşünebilirsiniz. Doğal madde gibi düşünebilirsiniz saf maddeyi. Yani <coughs> iki tane saf e, elementin karışımından oluşan ya da sadece saf bir elementin e, kendisini oluşturan maddelere biz ne diyoruz? Saf maddeler diyoruz. Saf maddelerin belirli özellikleri vardır arkadaşlar. Mesela karışımların öyle özellikleri yoktur. Ama saf maddelerin kendilerine has, kendilerine e, özgü bazı özellikleri vardır. Şimdi biz ne yapıyoruz? Saf maddeleri ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. Saf maddeler elementler ve bileşikler olmak üzere neye ayırıyoruz? İkiye ayırıyoruz. Şimdi şuradan başlayacağız. Element. Element ne? Periyodik tabloda gördüğünüz bütün atomların hepsi arkadaşlar elementleri oluşturuyor. Ha doğada bileşikleri halinde bulunabilirler, moleküler halde bulunabilirler, atomik halde bulunabilirler. Bu önemli değil. Ama o periyodik tabloda gördüğünüz yüz on sekiz tane element var şu an keşfedilen arkadaşlar. yüz on sekiz tane elementin hepsi nedir? Saf madde olarak geçiyor. Elementlerin şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Tek cins dediğimiz atomdan oluşurlar. Yani sodyum sodyumdur, içinde demir yoktur ya da içinde alüminyum yoktur. İşte oksijen oksijendir, içinde hidrojen bulunmaz ya da işte klor bulunmaz. Saf maddedir yani elementtir, tek atom bulunur. Bundan dolayı onlara ne diyoruz? Tek cins atomlardan oluşurlar diyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda elementler zaten başlığında da yazıyor, saf maddelerdir arkadaşlar. İçinde herhangi bir maddenin olmadığı, belirli oranların olduğu, belirli bir özellikleri bulunduran maddelerdir diyoruz. Homojendirler. Homojen ne demek?
Arkadaşlar homojen dediğimiz olay, maddeye baktığınız zaman tek bir cins gibi görünüyorsa, içinde hiçbir bulanıklık, renk olarak farklı bir renk ya da işte e, içinde farklı bir madde ayırt etmiyorsanız bu bir homojen maddedir. Biz bunu sadece element ve bileşikler için kullanmayız, başka maddeler için kullanırız. Örneğin şekerli su, şekeri suyun içinde çözdüğünüz zaman ne yapıyorsunuz? Şekeri göremiyorsunuz suyun içinde. Bu bir homojen maddedir işte arkadaşlar. Niye? Siz suyun içinde şeker çözüldükten sonra şekeri göremiyorsunuz. O maddeyi sadece suymuş gibi düşündüğünüz için biz bunu homojen diyoruz. Homojen böyle demek arkadaşlar. Ee, bir de elementlerin bir özelliği var. Daha küçük, daha basit maddelere ne yapamıyorlar arkadaşlar? Ayrıştıramıyorlar. Ne kimyasal yöntemlerle ne fiziksel yöntemlerle. Kimyasal yöntemler şunlardır arkadaşlar. İşte e, mesela elektroliz. Bunları zaten size anlatacağım ilerleyen derslerimizde. Hidroliz. Hidroliz suyla parçalamalı, parçalamadır. Bunu biyolojide görüyorsunuz. Mesela proteinlerin parçalanması, karbonhidratların parçalanması gibi. Elektroliz arkadaşlar elektrik enerjisiyle bir şeyleri parçalama olayıdır. Yani element bileşikleri, molekülleri e, elektrik enerjisi vererek e, işte elementleri ayırmadır. Bu yöntemler kimyasal yöntemlerdir. Fiziksel yöntemler de arkadaşlar. Örneğin işte süzme, ondan sonra kaynatma, ondan sonra e, damıtma gibi gibi basit yöntemler var. Bunları da fiziksel yöntemler diyoruz. Siz elementleri arkadaşlar ne bu kimyasal yöntemlerle ne de az önce saydığım fiziksel yöntemlerin hiçbiriyle ne yapamıyorsunuz? Daha basit maddeleri arkadaşlar ayrıştıramıyorsunuz kesinlikle. Çünkü niye? Şöyle düşünün, bir örnek verelim. Örneğin e, demir olsun. Şimdi bu zaten demir, saf madde yani. Siz demiri neye ayrıştırabilirsiniz? Bizim fiziksel ve kimyasal yöntemlerle ayrıştırma amacımız, içinde başka bir madde varsa biz ayrıştıralım, o maddeyi alalım amacıdır arkadaşlar. Saflaştırma işlemidir aslında bu yöntemler. E, demir zaten saf bir madde. Demiri kendinden başka bir atoma ya da işte başka bir elemente ayrıştıramazsınız. Yani ben demiri işte elektroliz edeyim de ondan alüminyum elde edeyim ya da işte ondan altın elde edeyim, gümüş elde edeyim şeklinde bir düşünce olamaz. O yüzden hiçbir şekilde ne yapamıyorlar? Ne fiziksel ne kimyasal yöntemlerle arkadaşlar daha basit maddelere ayrıştıramıyorlar. Sembollerle gösterilirler. Semboller arkadaşlar periyodik tabloda hepiniz biliyorsunuz. Ee, elementlerin Latince harflerinin, yani Latince isimlerinin ya baş harfleri kullanılıyor. Eğer baş harf kullanılmıyorsa, iki harf kullanılıyorsa da örneğin demir için arkadaşlar ya da işte sodyum için mesela kullanılıyorsa ilk harf büyük olacak, sonraki harf ne olacak? Küçük olacak şeklinde. Tek harfle kullanılan Da var arkadaşlar. Örneğin şuraya yazayım. Şu sodyum, şu Fe demir. Örneğin K bakın arkadaşlar, bu da potasyum. Yani bunlara ne diyoruz biz? K, N A, işte Fe dediğimiz, F, N A dediğimiz e, bu şeylere elementlerin sembolleri diyoruz. Bir de arkadaşlar sabit basınç ve sıcaklıkta belirli ayırt edici özellikleri vardır. Bu şu demektir. Ortam koşullarınızın sabit olması gerekiyor. Çünkü ortam koşullarınız değişirse bunların erime kaynama noktaları ne yapabilir? Basınçtan etkilenebilir diyoruz. E, ayırt edici özellikler dediğimiz arkadaşlar örneğin erime noktası ya da kaynama noktası ya da öz kütlesi ya da kütlesi arkadaşlar nedir? Farklıdır. E, bunu kendinizden örnek verebilirsiniz. Mesela sizle yakın arkadaşınızın boyu, kilosu, işte karakteristik özellikleri, kişilik özellikleri ne değildir? Aynı değildir. Her insanın nedir? Birbirinden farklıdır arkadaşlar. Hiçbir kimsenin hiçbir özelliği birbirine benzemiyor. Elementlerin de öyle. Örneğin arkadaşlar mesela tamamen sallıyorum. Oksijen mesela e, yüz seksen derecede kaynasın. Oksijen yüz seksen derecede kaynıyor diye hidrojen de yüz seksen derecede kaynamak zorunda değil arkadaşlar. Belki hidrojen eksi seksen derecede kaynamak istiyor. Tamam mı? Yani bakın e, bu sabit sayılar değil kesinlikle, öylesi örnek olsun diye gösteriyorum burada. Oksijen yüz seksende kaynıyorsa hidrojen seksende kaynıyor. Örneğin oksijenin arkadaşlar kütlesi otuz iki gram, hidrojenin kütlesi iki gram. Bakın demek ki neymiş? Bakın fiziksel özellikleri, kimyasal özellikleri de farklı. Bunlar ayırt edici özelliktir arkadaşlar. Bunun kütlesi farklı olduğu için öz kütlesi ne olacaktır? Farklı olacaktır. Hidrojenin kütlesi farklı, öz kütlesi ne yapacak? Farklı olacaktır diyoruz arkadaşlar. Şu kısmı silelim şöyle. Evet. Şimdi dedik ki belirli ayırt edici özellikleri var dedik. Bir de arkadaşlar bunlar doğada atomik ya da diatomik halde ne yapabiliyorlar? Bulunabiliyorlar. Atomik ne demek arkadaşlar? Atomik tek atomlu demek. Tek atomlu element demek. Bunlar genelde arkadaşlar tek atomlu elementler genelde metaller ve Soy gazlardır. Ben şimdi size zaten ilk yirmi elementi vereceğim. Bileşikleri anlattıktan sonra ilk yirmi elementi anlatacağım size. Metaller mesela nedir? İşte sodyum, demir, altın, alüminyum, bakır. Ametal şey soy gazlarda arkadaşlar helyum, neon, argon, ksenon dediğimiz elementlerden ne yapıyor? Bakın bunlar tek şekilde gösteriliyor. Yani yanında iki, üç, dört falan gösterilmiyorsa biz bunlara şey diyoruz işte. E, atomik yapıdaki elementler diyoruz. Tek atomlu yapıda. Moleküler dediği de arkadaşlar bunun diğer adı da diatomiktir aynı zamanda. Diatomik ya da poliatomik olarak da geçebilir bu. Moleküler, poliatomik. Bunlar şey, poliatomik çok atomlu demek arkadaşlar. Böyle olan e, elementlerimiz de var. Bunlar genelde zaten moleküler olanlar genelde ametallerdir arkadaşlar. Ametaller moleküler yapıdan oluşurlar. Moleküler halde gösterirler. Poliatomik olan da mesela fosfor elementi arkadaşlar ya da kükürt elementi doğada poliatomik yapıda bulunabilir. Diatomik yapıda arkadaşlar iki atomlu demek. Ametallerin çoğu genellikle doğada iki atomlu halde bulunurlar. Örneğin H iki, bakın C L iki, O iki, ondan sonra e, F iki, N iki, işte C iki, karbon mesela, azot, flor, klor, oksijen, hidrojen gibi gibi e, ametallerin hepsi arkadaşlar doğada genellikle iki atomlu bulunuyorlar. Bunlar e, bunlar allotropları ama bazen sorularda çıkabiliyor. Karşınıza kitaplarınızda falan göreceksiniz. O yüzden bunu burada bilin arkadaşlar. Bunlar da poliatomik moleküllerin içinde ne yapıyoruz? Veriyoruz. Moleküler yapıda bulunuyor diyoruz. Ha, bunları bileşiklerle karıştırmıyoruz kesinlikle. Niye? Çünkü bunlar elementler. Yeni bir madde oluşturmamışlar. Tamamen kendi özelliklerini gösterip doğada bu şekilde bulunmak zorundalar. Ee, zaten bileşik bunlar da doğada bu şekilde bulunmak zorundadır diyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir bakalım. Ee, şurayı geçelim şöyle. Bileşikleri sonra anlatacağım. Size biraz elementleri göstereyim. Şimdi ilk yirmi elementi ne dedik? Bilmek zorundayız dedik arkadaşlar. Örneğin hidrojen, helyum, sembollerini yazalım şöyle. H diye periyodik tablodaki gibi. Sonra lityum, sonra berilyum, Ee, sonra arkadaşlar bor. Sonra karbon. Sonra azot geliyor. N ile gösterilir. Sonra oksijen. O ile gösteriliyor. Sonra arkadaşlar flor geliyor. F ile gösteriliyor. Sonra neon geliyor. N E ile gösteriliyor. Dediğim gibi ilk harf büyük, sonraki küçük olacak. Sonra arkadaşlar sodyum, Na, magnezyum, Mg, alüminyum, Al, fosfor. Evet, şimdi bunların özelliklerine bakalım. Bir saniye. Başka ne verecektik? Alüminyum, fosfor, kükürt, X, flor, argon. Şu P ile gösteriliyor, şu S ile gösteriliyor, şu C L ile gösteriliyor, şu argon, sonra potasyum, sonra da kalsiyum. C A dediğimiz elementler. Bunları arkadaşlar simgelerini ve e, kendilerini ne yapmanız gerekiyor? Bilmeniz gerekiyor. Şimdi e, dersi burada bitiriyorum zaten. Elementler konusuyla bitiriyorum. Sonra e, bileşikler konusunu anlatacağım. Sonra ikisi arasındaki farkı anlatıp arkadaşlar ne yapacağız? Dersimizi bitirmiş olacağız diyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.